Yönetmen, senaryo yazarı, yapımcı, sinema oyuncusu Turgut Yasalar, Bodrum'da katıldığı etkinlikte Kent Haber'in sorularını yanıtladı. Günümüz dizilerini eleştiren Yasalar, dönem dizileri ile de tarihi gerçekliğini çarpıtıldığını söyledi. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında yaptığı Leopar'ın Kuyruğu filminin senaryosu, aynı yıl Antalya Film Festivali'nde en iyi senaryo ödülüne layık görülen Turgut Yasalar, Ara Boyutlar grubunun Bodrum Mimarlık Kitaplığı'nda düzenlediği Arada Sinema etkinliğine konuşmacı olarak katıldı. Günümüzde televizyonlardaki dizilerle ilgili konuşan Turgut Yasalar şunları ifade etti.
Ha, bir, bir tanesi dönem filmi. bin dokuz yüz yirmi iki yirmi üç yıllarına ait bir hikaye. Evet. Cumhuriyet'in kuruluş yıllarına ait bir hikaye. Bir diğeri de e, günümüzde geçen bir e, çocuklara dönük bir film aslında. Bir çizgi film olacak. Öyle bir, benim yıllardır hep hayalimde bir animasyon yapmak vardı. Onunla ilgili bir hazırlık var şimdi şu anda. Bunları, bunları yapmak durumundayım. Önümüzdeki yani iki bin yirmi üçün benim için o anlamda elimde iki tane şimdilik. Bir, bir de bir platformlardan birine bir dizi projesi var. Orada bizzat senaryo yazmayacağım ama yani hikayenin geliştirilmesinde birlikte çalıştığım arkadaşlar senaryo yazacaklar. Ben onlara e, bizim sektör tabiriyle da, e, doktorluk yapacağım. Ya aslında şöyle bir şey. Bunlara dizi demek çok doğru değil. Bizim eskiden e, soap opera diye bildiğimiz sabun köpüğü diziler vardı. Brezilya dizileri. İnsanlar bunlara kitlenirdi. E, bugün yapılan bizim dizi diye halkımızın izlediği diziler de aslında birer sabun köpüğü. Ne ki teknoloji çok gelişti. Çok iyi kameralarla çekiliyor. Çok iyi imkanlarla çekiliyor. Ee, sadece konuşan kafalar değil, biraz daha böyle hareketli kameralar kullanılıyor filan. Biraz cilalı sabun köpüğü dizileri. Haliyle ben izlemiyorum. Bir de e, bir tarih yeniden yazılıyor bazı dizilerde. Yani onlar da Vikinglerle falan karşılaştırıyor. Ben bir bir yerde rastladım. E, o Osmanlı'nın kuruluş yıllarıyla bilmem ne falan gibi bana saçma sapan şeyler geldi. Onlara zaten hiç itibar etmiyorum.
Alakası yok yani.
Hiç alakası yok. Yani tarihi onlar kendilerine göre yeni bir tarih üretiyorlar. Onu da e, dizilerle halkımıza işte Abdülhamit şöyleydi, Osmanlı böyle kuruldu falan gibi ipe sapa gelmez şeyler yapılıyor bence. Yani şey yine onlar teknolojinin verdiği imkanlar sayesinde gerçekleşebiliyor. Yani o backgroundlar falan falan şimdi e, özel teknolojiler, yani daha doğrusu bilgisayarda artık üretilebilen kolay ve daha az, nispeten daha az parayla ve nispeten daha kısa sürede üretilen şeyler onlar. Şimdi onların da verdiği göz boyayıcılığıyla bir takım işler yapılıyor. Dönem filmleri yapılıyor. Günümüze geçenlerde de ya sokakta yürüyenler, kızlar, ben arada böyle gözüm iyileşiyor tabii zaplarken filan, ya manken mi, podyumda mı yürüyor, sokakta mı yürüyor filan, böyle Yani oyuncu arkadaşlarıma bir şey söylemiyorum. Onların, onlara imkanlar verildiği zaman çok güzel oyunculuk yapıyorlar ama gerek yani zaten ne yönetmenlerin ne kameramanların çok da bütün bunları oralara dikkat edecek kadar da vakitleri yok bunları çekmek için. Ben eskiden dizi çektim, kırk elli dakikaydı benim e, hem yazdığım hem yönettiğim diziler. Şimdi iki saat, iki ekip, koca koca şeyler, setler kuruluyor. Karavanlar, maravanlar. Biz çok daha kısıtlı imkanlarla öyle yüz dakikalık dizi, şey, elli dakikalık diziler yapıyorduk. Şimdi imkanlar o anlamda çok kolay şey yaptı. Yani e, kameralar çok gelişkin, çok daha az ışıkla, çok daha hafif kameralarla, çok daha şey, ama sonuç itibariyle sabun köpüğü onlar.